Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, Yiğit kuzenimle beraber <laughs> yanlış içeceği içersek ölürsün yapacağız. Ee, burada hazırladığım karton var ve arkası delik diye şöyle bir çözüm bulduk. Bu arkası şu an gözükmüyor. Ee, şöyle bir karton.
Ba.
<laughs> Sen konuşma oğlum Allah aşkına ya.
Tamam.
Şöyle bir şey yaptık artık. Yanlış içecekleri, içecekleri falan karıştıracağız. Ee, burada pul biber var. Burada
Ba.
<laughs> oğlum konuşma ya vallahi. Burada nane falan var. Ba. <laughs> İlk başta bunları karıştıracağız ve sonra bunu koyacağız. Ama taş kağıt makas yapacağız, tamam mı bunları?
Ba.
Kanka iyi misin? Oğlum burada şey nereye gitti? He.
Bunu ne yapacaksın ha?
Gel. Oğlum şeyler at. İlk başta taş kağıt makas yapak.
Ben yaparım.
İç. Taş kağıt makas oğlum. Mal mısın sen?
Sakin ol.
Sen mal mısın?
Ba.
<laughs> Şunu koy bir taş kağıt makas yapak kanka. Bak bir de bitiyor, tamam mı, gel. Ya adam akıllı yapak, adam akıllı.
Tamam.
Hadi. Tamam, iç istediğini koy. Oğlum limon niye koyuyorsun ki? Ben bunlardan koyacağım alta.
Ba.
Hadi koy hadi. <laughs> Koy değişik. Çok koyma. Koysana oğlum.
<laughs> Onu açık koyma.
Koy koy oğlum. Bunu fazla koy.
Sen yapma, istediğim kadar koyarım.
Bana gelsin, ben ne yapacağımı biliyorum. Koy koy şuraya koy. Şuraya koy oğlum. Neyse hadi gel iş yap hadi. Gel. Gel hadi gel. Dakika gidiyor amına koy.
Oo, oy, üç kere yaptım oğlum. Dört, dört, dört kere yaptım, bana ne, ben bilmem.
Ama sen de sen de yapmıyorsun ki kanka. Sen yapmıyorsun ki.
Hadi hadi.
Ha benim bak ben bunu saymıyorum. Benim böyle yapacağımı biliyordu.
Gel yapma ki.
Benim böyle yapacağımı biliyordu.
<laughs> Ben biliyorum seni dört kere yaptım bile.
Hadi hadi. Hadi. Benim böyle yapacağımı biliyordu.
Hadi hadi.
Bak geldi.
Amına koyayım.
Şimdi geldi nane geri zekalı. İzle abini izle.
Oğlum çok koyma ya.
Niye oğlum? Çok koyma oğlum.
Ya bir de bana diyor. Ben de biberi katarım var ya yerine.
Kağıt oğlum ne olacak? Şey, ee... Oh, çok güzel kokuyor lan.
Ne kokluyorsun?
Koklu oğlum. Vallahi çok güzel kokuyor oğlum.
Ya!
Koklu oğlum, çok güzel kokuyor amına. Oğlum onu açık niye öyle şey yapıyorsun ki kanka? Ha? Bunu açtım, bunu koysana oğlum. Hadi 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 tamam hadi.
Ba!
Oğlum mal mısın? Mal mısın kanka? Çok koyma oğlum. Daha çok içecek var. Tamam oğlum yeter amına.
Sen lan sen bir ana geri git diyor bu.
Evet. Hadi şimdi içecek kanka bunu.
Nasıl?
Tamam. O zaman gel taş kat. Oğlum biz bunu taş kağıt makas yapmadık ki.
Olsun, sıra sende. Sıra sıra ya.
İyi tamam hadi sıra sıra gidelim ya aynen. Ben de meyve suyu koyacağım. Hep kirazı çalayım değil.
Ba!
Dur.
Ama ben sevmiyorum kirazı. Bir, bir yudum alabilir miyim?
Yeter amına koyduğum, bitmek için mi yapıyor?
Bu ne lan?
Çıkardı da. Tamam.
Ya tamam.
Yeter. Oo, kırmızı oldu.
Çok koydum çünkü. <laughs> Ba.
Ay koy. Onu koy. <laughs>
<laughs>
Haydi koy. Oğlum çok kötü lan tadı.
Şeftali.
<laughs> Oğlum sağ ol oğlum, delirdim ben bunu. Ben çıkartayım.
Bunu buradan kaldır.
Ah. Ah.
Ba, ne yapıyorsun?
Ah.
Bir şey yapmadım ki. Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım.
Ah.
Oğlum bak dokundum bu tarafıma.
Ah.
Bunu bir şey yaptım böyle.
Yapma kanka ya.
Ah.
Yaparım ben.
Ah. Ah.
Çok koyma bak, şerefsizlik. Buraya ne yaptın? Doğru söyle amına.
Yemin ederim bir şey yapmadım. Bak git kameraya göster.
Koy koy oğlum. Rengi değişsin. Aa kapkara oldu oğlum. Tamam kanka yeter ya.
Ben bu ne? Bu nereydi lan? Kayısı.
Hayır lan nane kokuyor lan. Tamam sıra bende, bunu koyayım bari elmalı.
Elmalı mı?
Hmm.
Ba, bunu oraya koy.
Ver.
<laughs> Biberi bilerek koydum.
Ha?
Tamam. Daha koyacak yer kalmadı bunlara.
Kanka daha var, üç tane daha var ya. Bunu da böyle.
Ba oğlum geri gidiyor oğlum bu tabii. İçine çekiyor bak, korkuyorum ha. Aşkım ölmeyiz daha bunu içince. İki tane daha bardak getirsene, bunları da onun içine koyalım.
Kıpkırmızı oldu oğlum.
Sen ciddi misin aşkım, ben gidiyorum.
Dur ben bardak getireyim.
Ah.
Hadi koy.
İstersen koyalım. Dur lan ayakta.
Hadi koy koy. Oğlum benim kafam gözükmüyor. Çok koyma.
Gözükmesin. Senin kafana ihtiyaçları yok zaten.
Biraz yapma, şey yapma.
Seni anneme söyle. <laughs> Bak kılıcımı çıkarttırma bana. <laughs>
Oğlum sen mal mısın? Yapma oğlum. Millet kesiyor sanacak ama.
Kesmiyor ki.
E ne, o millet nereden biliyor?
Onu senin gözün. <laughs>
Oğlum bu bu hala nane kokuyor oğlum.
Kokar.
Al. Sonra çiçeğini de koy git.
Lan içme ama.
Sana ne pezevenk. Buna kola koyak kanka. Tamam mı? Şimdi sen ona da gazoz koyak kanka. Ya da fanta koyak, fark etmez bana.
Tamam, ona da Fanta koyayım artık. Neyse zaten bitti.
Bekle. Ya ben ben de.
Zaten bitti, koy hadi Fanta'yı. Ver onu ben koyayım.
Hayır lan lan dur. Mal mısın oğlum?
Oh oldu. Tamam oğlum doldu. Bunu da koyalmışım. Neyse koyayım, şaka yaptım. Hadi iç.
Kolalık yer kaldı mı diye bir sorsana.
Var oğlum ağzında kalır.
Ay fantalık. Sarı kola çok fazla var.
Ha sarı kola ama.
Evet bazı bazıları sarı kola da.
Sen de buna sarı dolar de. Dur şaka yaptım, şaka.
Ba. <laughs>
Hadi koy. Oğlum kıpkırmızı oldu.
Aşkım bu şey niye en dibe gelmedi?
Ama nane kalkar yani. Ben de bilmiyorum.
Tamam o zaman batıracağız ya, alttan içeceğiz yani.
Oğlum tat kalır yine. Tat gelir. Baksana çok kötü oldu oğlum. Tamam yeter kanka.
Ba. <laughs>
Oğlum sen mal mısın lan? Evet arkadaşlar şu an böyle oldu. Ve şimdi kartonu koyacağız. Artık kime...
Bir kaşık getirsene karıştıralım.
Yok kanka böyle kalsın.
Yok lan karıştır ha.
Oğlum nane aşağı iner lan.
E, insin.
Bak getiririm. Sonra nane sana çıkar. İyi tamam getir. Al karıştır. Güzel kokuyor değil mi nane?
Sanki çok...
Oğlum
Aa karışınca tadı biraz kokusu değişti yalnız. Az. Şuradan çeksene kanka, ışığı kapat.
kokmuyor ki oğlum. Şu an koku gelmiyor nane.
Nane ama biraz şey olmuş.
Oğlum koyu kırmızı oldu lan. Ver.
Bu kaşığı bence çöpe.
Yok oğlum ya yıkanır.
<laughs> Devam.
Evet arkadaşlar şu an kartonu getirdik.
Oğlum bu olur mu?
Kolay girer karton. Aa dur ben baktım. İstediğine koy Yiğit.
Oğlum yetişmiyor pipet.
Çok mu yetişmiyor?
Yetişmiyor.
Hangisi yetişmiyor? Kolay mı?
Aa.
Az bir şey daha indir aşağı. Şu an hangisine koyduğunu bilmiyorum. Biliyor musun?
Aa.
Şu an orta elendi. <laughs>
Doğru. Oğlum.
Ne yapıyor?
Sen konuşma.
Sen sus. Konuşma inanırım.
Iy.
Bir an bakasım geldi ama.
<laughs> Oğlum bardakları bir, biraz büyük getirseydin ya.
Kardeşim şarap bardağı bulamadım. <laughs> Oğlum bildiğin su bardağı işte, ne yapayım? Gidin bardağı büyüteyim mi anasını satayım?
Tamam.
Ses ver ses. Tamam mı? Buradan gözükmüyor artık. <laughs> Burayı kapattık ya. Bunda kola vardı ama sen bunu değişmiş olabilirsin. Değişti. Kafa Kafam gözüküyor mu?
Belki gazoz koydum. Evet, o minnak kafan gözüküyor. <laughs> Ben karışmıyorum.
Hangisini içeyim? Kanka ben içerken fotoğraf çeksene.
Ananı sikeyim. Ölüyordum. Çorap yırtıldı. <laughs> Haydi haydi.
Şş, kanka ben <laughs>
Tamam tamam yırtılmamış sorun. Ana yırtılmış. <laughs>
ben içerken fotoğraf Dur dur ben içerken fotoğraf çeksene.
Ana <laughs> kamera şey.
Hadi git. Hadi hızlı ol bak, zaman gidiyor.
Ba. Videoyu kapatayım mı?
Yok oğlum, fotoğraf çekeceksin.
Ha işte fotoğraf.
Ama içerken çekeceksin, tamam mı?
Hadi.
Dur bir hangisinin olduğunu bulayım. Şu delikten bakayım, delikten.
Yo oğlum gözüküyor.
Vallahi gözükmüyor kanka, gel bak.
Benim boyum yetmiyor ki, ben büyücüyüm. Oğlum bir yere git.
Oğlum kaldıracağım da Allah. Gözükmüyor kanka. Gözükmüyor.
Gözüküyor kardeşim.
Gözükmüyor.
Gözüküyor kardeşim. Ay.
Gözükmüyor oğlum.
Gözüküyor oğlum ya.
Oğlum vallahi görmedim.
Ne, ne, neyin ne olduğu gözüküyor oğlum ya.
Billahi de görmedim. Vallahi görmedim. Billahi görmedim kanka. Allah çarpsın görmedim.
Bir dakika, bir dakika.
Vallahi görmedim oğlum. Bak şuraya.
Ne olsun?
Görmedim kanka. Oğlum sen öyle, ben böyle baktım bıraktım Yiğit. Ben böyle yaptım bıraktım kanka. Sen dibine kadar bakıyorsun amına.
Tamam kardeşim. Bakarım.
Tamam içiyorum.
Hı.
İçiyorum. Şu soldakini mi içeyim?
Bekle.
Fotoğraf çekeceğim mi?
Hı hı.
İçiyorum bak. Şu soldaki iyi bence.
İki tane çektim. Kola. Kola.
Oğlum bir kafa değişti he.
<laughs>
<laughs>
Gel bir, gel bir ortaya bak. Tamam içtim.
Ortada ben ne olduğunu biliyorum.
Ne?
Şey var.
Evet.
Çünkü biliyorum orayı. Karışım var. Tamam sıra sende. Videoyu durdurdun mu? Yok tamam devam. Dur karıştır, arkana dön, karıştıracağım. Bakma kanka. Orada şey yap, gözünü kapat.
Ba.
Bu arada içine kadar devam edeceğiz ha, ben sana söyleyeyim.
Hı?
İçine kadar devam edeceğiz. Kimde patlarsa.
Ödülüm. Aşkım.
Efendim. Oğlum bak.
<laughs>
Boğaz.
Video devam ediyor değil mi? <laughs> Tamam oğlum.
<laughs>
Doğal, doğallık oğlum, doğallık.
Tamam tamam. Oğlum mal mısın? Kanka devrilecek. Tamam hadi yaptım.
Doğa, doğal değil mi kardeşim?
Dua.
Ne yapayım? Osurayım mı, sıçayım mı?
Sıç kanka hadi yaptım. Evdesin kanka, rahat ol.
İyi, iyi, iyi sıçmadığıma dua et. <laughs>
Hangisinde?
Vay. <laughs> Senden büyüğüm kardeşim.
Aynen.
<laughs> Tamam ben de senin gibi baktığın gibi bakayım.
Oğlum ben çok bakmadım.
Tamam böyle yaptın işte sen de. Sen de böyle yaptın.
Tamam, tamam. İç oğlum işte.
Karışım mı? Tadı çok güzel oğlum.
Vallahi abi. Bir şey olmadı mı? Nasıl olmadı oğlum?
Tadı güzel hatta. Har harbi, harbi karışım mıydı?
Baharat tadı gelmiyor herhalde. Bir daha iç.
Bakayım bir.
Bir daha iç.
Ya da onun biberimi çekeceğim içine al.
Yok iç bir. Yok oğlum bir defa bir iç. Bir iç bir defa.
Geldi ama biraz şeyden. Anlaşılıyor.
Nasıl anlaşılıyor oğlum? Şu pipetten eşim ne amına koyayım şimdi baharat gelmesin ağzıma. Güzel.
<laughs>
Elma tadı var. Değil mi? O zaman videoyu kapat kanka.
Niye?
Hiçbir şey olmadı ama <laughs> bulduk oğlum içeceği, karışımı bulduk.
Tamam oynayalım.
Ne oynayacağız kanka?
Tamam devam edelim işte.
İçeceği bulduk oğlum.
Devam edelim.
İyi tamam hadi sen karıştır o zaman bu sefer de.
Allah Allah.
Bu daha üçte biter lan. Hadi gel. Karıştır. Kalk.
Yani üçte biter derken.
Şu an sen birsin. Biri buldun. Bir defa içtin yani kalk.
Oğlum bulan mı kazanıyor?
Evet.
Lan anladın ama öyle bir şey mi var?
<laughs> Oğlum bulan kazanıyor. O zaman ben kazandım. Ben birim. Bulmaya kazanıyorsa ben birim oğlum. Ben bulmadım kazandım. Kalk. Aynen lan bulmaya kazanıyorum. Kalk siktir git. <laughs>
Vay! <laughs> Yok yok.
Hadi kalk.
Tamam üç canımız olsun. Benim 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 iki canım kaldı, senin üç canın.
Tamam işte daha. Tamam hadi kalk. Ayarlı da. <laughs> Bu sefer de osur, bu sefer de osur bari amına.
Ben de arkamda.
Bu arada bu videonun ikincisi için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Oğlum bu pipeti niye karışımın pipetini başka yere soktun tövbe.
Sokarım. Kanka ne yapayım ama pipetleri değiştireyim mi bir daha?
Ben yıkayıp geliyorum.
İçeride pipet var oğlum, pipet getirsene. Yeni pipetler getir. Yiğit.
Ne?
Yeni pipet getir, yeni pipet.
E oğlum bak.
Yeni pipet getir kanka. Yeni pipet var oğlum. Evet arkadaşlar, pipet bulamadığımız için.
A aş aşkı şey oldu.
Kanka daha yap çekmeyek bitirek ya. Hadi kalk ben bunu içeceğim.
Tamam.
Karışımı içeceğim.
Tamam.
Kalk oradan kanka.
İç kardeşim.
Hadi hadi. Ben bir de iyice karıştırayım da dibine kadar gitsin. Ben yavşak Yiğit'e benzemem. O ne yaptı? Üç attan ağrı. Bitti tamam. Oradan pipet.
Pipet alttaydı zaten ama ben nasıl?
Oradan pipet aldı sen geç hadi. Aynen lan bir sen iç ben iç böyle bitirek bunu.
Ne? Hayır git.
Tamam o zaman oradan kalk hadi.
Allah.
Hadi kalk kapanış yapacağım. Ananı avradını. Nane gelmeye başladı oğlum. Çok kötü lan. Senin boyun gözükmüyor ki oğlum. Senin kafan gözükmüyor. Kartondan dolayı.
Evet arkadaşlar, bunu içiyorum ve kapanışı yapıyorum. Ama çok içmeyeceğim tabi, az içeceğim.
Yudumla. Yudum.
Şerefsizlik yapma.
<laughs> Yudumla. <laughs>
Vallahi dalarım ben. Tamam bak dur bak, dökülecek az önceki gibi. Hatta yarısı gitti yere.
Bak gazozu da şey yaptı gitti. Ah gitti, gazozu da yaptım.
Ver içeyim onu. Ben bunu daha içmem.
Niye?
Oh.
Meyve suyundan kattık mı lan bunu?
Attım.
Ben bir daha katacağım. Şimdi iç. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir videonun devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Oğlum meyvesi üstüme dökeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ee, videoda kaç beğeni gelsin lan? Devam için.
Sıfır.
Sıfır doğru. Zaten sıfır beğeni geliyor. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay. Hadi git kapanış yap şimdi. Git videoyu kapat. Kalk kapıyı kapat, videoyu kapat. Kapıyı kapatacaktım aslında ama. Git videoyu kapat oğlum. Mal mısın sen? Hadi git hadi. Sonra daha buraya toparlayacaksın. Sen toparlayacaksın buraya. Şaka yapma. Hadi git şu videoyu kapat oğlum, adını satayım ya. Oğlum sen mal mısın? Bay bay.
Sü.